Herkese merhaba. Bu videoda sizlere iOS M D M Server'dan bahsediyor olacağım. Kaspersky tarafında eğer iOS cihazlarımızı yönetmek istiyorsak M D M Server kurmamız gerekecek. Bunun birden fazla yöntemi var. Şu anda benim K S C'm on beş nokta bir güncel tarihle itibariyle en güncel sürümü kullanmaktayız. Burada on beş nokta biri görebilirsiniz. Fakat iOS M D M Server tarafında en güncel sürüm şu anda on dört nokta iki. Bu yüzden burada on dört nokta iki ile devam ediyor olacağız. Şu anda iOS on dört nokta iki görüyorsunuz. iOS M D M Server'ı burada kurulu olarak görebiliyorsunuz. Burada bir diğer yöntem, ben hemen şuradan K S C'nin kurulu olduğu server'a geleceğim. Daha doğrusu indirme linklerine geleceğim. User'a geliyorum. Administration içine gelip Downloads'ın içine. Evet. Şu anda on beş nokta biri burada görüyorsunuz. Ben buna çift tıkladığımda bu bizim K S C'nin kurulum linki. Tüm paketleri. Evet. Burada zaten Install iOS M D M'i görebilirsiniz. Buna tıklayıp devam edebilirsiniz. Extract edip iOS'u extract ettikten sonra buradan kurulumunu başlatabilirsiniz. Bunlar birer seçenek. Ben şu anda buradaki butona da tıklayabilirim. Kapattım. Dışarıya zaten çıkartmıştım. M D M'e geldiğim zaman bakın burada setup nokta exe'sine çift tıklayıp kuracağım biraz sonra. Bir diğer yöntem de cut dosyası. Eğer bu şekilde kurduğunuz farklı şeyler oldu, bir şekilde aktaramadınız. Burada New Installation, Installation Package kısmına geldiğiniz zaman zaten siz K S C kurarken çok yüksek ihtimalle burada kurulmuş olarak göreceksiniz. Bunlardan bir tane yöntem de Create Installation Package diyerek buna tıkladıktan sonra New deyip siz burada sizden zaten söyleyecektir. Cut paketi bekleyecektir. Desktop'un üzerinde buna geldiğimde bakın direkt zaten cut paketini görecek. Open deyip burada benim için bunu seçtirdi. Ben de yüklü olduğu için şu an yapmıyorum. Büyük bir ihtimal sizlerde de yüklü olacaktır. Bazı durumlarda yüklü olmayabilir. Bunu da göstermiş olayım. Daha sonrasında buradaki ilgili pakete geliyorum. Setup exe'ye çift tıklayıp devam ediyorum. Next dedikten sonra kabul ediyorum. Next diyorum. Şu anda tekrardan install'a tıkladıktan sonra benim için installation'ı başlatacak. Şu anda bende zaten yüklü olduğu için belli başlı ayarları değiştirmemi isteyebilir. Onu da size göstermiş olayım. Bu işlemin bitmesini bekletiyorum. Evet, bende yüklü olduğu için şu anda yüklemeyecek tekrardan. Sizler için iOS M D M Server'ı buradan tekrardan kaldırıyorum. Bu şekilde tekrardan başlatacağım. Evet, devam ediyorum tekrardan. Kaldırdım sizler için. Şimdi burada bizim için buradaki dizine kuracağım diyor. Next diyorum. Şu anda bizim için en önemli parametrelerden bir tanesi dört yüz kırk üç portundan dinleme yapacağım diyor. Bu port üzerinden dinleme yaparsa ilerleyen zamanda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Eğer sunucu üzerinde dört yüz kırk üç portunda çalışan başka bir servis varsa kesinlikle bunun farklı bir portta kullanılması gerekiyor. Ben her zaman farklı bir portta kullanılmasının öneriyorum. Ben buraya gelip on üç deyip on üç dört yüz kırk üç deyip devam ediyorum. Daha sonrasında bize bununla ilgili cihazların nereye istek atması gerektiğini söyleyecek. Eğer cihazlarınız sürekli olarak şirket ağının içerisinde ise burayı ben I P olarak bırakabilirim. Bundan yana hiçbir sıkıntı yok. Fakat eğer şirket sürekli olarak şirket ağı içerisinde olsa bile burayı F Q D N olarak girmekte her zaman fayda vardır. Niye? Ben burayı A nokta Şu anda güney nokta local yaparsam, yani içerideki lokal D N S'ime girersem sıkıntı yok. Cihazlar bunu çözümleyebiliyorsa I P'sini cihazlar buraya istek atarak gelecek. Fakat cihazlar W A N ağına çıkıyorsa ve sürekli olarak LAN ağına giriyorsa, yani iki gün şirket dışında, iki gün şirket içerisinde ve siz cihazlarınızı sürekli olarak yönetmek istiyorsanız burayı kesinlikle public bir F Q D N yapmanız lazım. Yani ne demek istiyorum? Buraya yine Kaspersky ifadesi belirtmeden external nokta güneybilişim nokta com bu adrese ben hem iç D N S'imde hem de dış D N S'imde bir ağ kaydı oluşturacağım. Cihazlar iç D N S'ime geldiği zaman external güneybilişim nokta com'a istek attığı zaman K S C'min I P'sini çözecek. Cihazlar W A N ağına çıktığı zaman, şirket ağının dışına çıktığı zaman yine buna istek atacak. Fakat bu sefer de public I P'nizi çözümleyecek. Yine dış D N S'inizde, public I P'nizde de yönettiğiniz yerde public I P'nizi karşılık gelecek bir ağ kaydı oluşturmanız lazım yine. Yani özetle hem iç ağınızda hem dış ağınızda bu isimde bir F Q D N oluşturacaksınız ve hem public D N S'inizde hem de lokal D N S'inizde ilgili adresleri çözümleteceksiniz. Bu biraz networksel bir şey. Şimdi ben buraya testimizi içeride yapacağımız için I P adresi girip devam ediyorum. Tabii ki bunlar sonrasında değiştirilebilen şeyler. Bu ayarlarda yapacağım diyor. Install deyip devam ediyorum. Install etmesini bekleyeceğim. Evet, yükleme bitti. Çok kısa bekledikten sonra şimdi biraz sonra zaten I O S M D M Server buraya da düşecek. Yüklediğimize dair bize bilgi gelecek. Çok kısa bekleyeceğiz. Servislerin oturmasını beklememiz lazım. Evet, buraya geldiğinizde bakın artık görüyorsunuz I O S M D M Server oluştu. Peki halihazırda zaten içeride varsa ve şu kurulum paketiyle kurmak istemiyorsanız yine Install I O S M D M Server butonuna tıkladıktan sonra bu sekmedeyim. Burada devam ediyorum. Next diyorum ve burada bana hangi agent'ı kuracağını söylüyor. Yani agent dediğimiz cihazların nereye istek atacağı yine. Property istedikten sonra connection kısmında nereye istek atacağını buradan da belirleyebiliyorsunuz. Bu şekilde de burayı da göstermiş olayım. Kapattım. Yine buradan da o ilk başta bahsetmiş olduğum installation package kısmında olduğu gibi aynı tarafı buradan da gerçekleştirebiliyorsunuz. Kut paketini yine buradan da yükleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şu anda I O S M D M Server yüklü durumda. Servislerin oturduğundan emin olduktan sonra ilgili portun dinleme yapıp yapmadığını kontrol etmek her zaman çok faydalıdır. Buraya geliyorum. Daha öncesinde yazmış olabilirim sizler için. Enter'a tıkladığımda bakın listening durumda ve şu anda port dinleme yapıyor. on üç dört yüz kırk üç portundan dinleme yapacak. Servis ayağa kalktı demektir bu. Daha sonrasında cihazlarda kurulum yapmadan önce sertifika olayını çözmemiz lazım. Üzerine çift tıklıyorum. Certificate diyorum ve burada bakın Request New diyor. Tıkladıktan sonra C S R file'ı dışarıya aktaracağım.
C S R file dedim. Şu şekilde bilgilerim geldi. Save diyorum. Ve desktop içerisinde iOS klasörünü oluşturacağım. Buna iOS ismini verip save ediyorum. Daha sonrasında bakın burada belirtmiş olduğu gibi company account nokta kaspersky nokta com adresine gitmemiz lazım. Buna çift tıklayıp tek tıkla açıyorum. Ve buraya geldiğini söyleyecek. Şimdi burada zaten büyük bir ihtimal sizin hesabınız olmayabilir. Fakat Create Now dedikten sonra hesap açabilirsiniz burada. Kaspersky'yi burada case açma yöntemlerinden bir tanesi. Zaten siz eğer hali hazırda bir lisans satın alma yaptıysanız buraya hesap açabiliyorsunuz. Buradaki ilgili kısımları girdikten sonra sizden lisansınızı bekleyecek. Lisansınızı Kaspersky üzerinden Kaspersky lisanslarına geldiğiniz zaman burada ilgili lisansınızı sağ tıklayıp key file'ını alabilirsiniz. Sizden key file de bekleyebilir veya size gelen güncel mutlaka linkin içerisinde bir T X T dosyası olur ve T X T dosyasının içerisinde aktivasyon kodunuz olacaktır. Aktivasyon kodunu buraya girerek hesabınızı aktifleştirebilirsiniz. Veya key file'ını yine dediğim gibi çok çok yüksek ihtimalle Kaspersky lisansları kısmına key file olarak eklenmiştir. Sağ tıklayıp export edip oradan da key file'ınızı alabilirsiniz. Burada sizden beklediği o iki tane lisansınız olacak temelde. Bir tanesi buranın arayüzü için kullanılmış olan lisans. En sonunda yine videonun en sonunda gösteririm buradan çıkış yapmamak için. Bir tanesi de uç noktalarda kullandığınız lisans. Herhangi birini sizden kabul ediyor olması gerekiyor. Burada ikisini de denersiniz en kötü. Daha sonrasında burayı kapatıyorum ve ben bizim sistemde giriş yapmış olduğum haliyle devam ettireceğim videoyu. Evet, içine girdim. New Request dedikten sonra bakın en aşağıda Request an A P N S Certificate diyor. Buraya tıklıyorum. A P N S sertifikasını, C S R dosyasını kendi bilgisayarımızdan seçmemiz gerekecek. Hemen hızlıca kendi bilgisayarıma atıyorum. Evet, burada seçtim ilgili dosyayı. Az önce dışarı aktarmış olduğum C S R dosyasını attım. Send Request dedikten sonra benim için ilgili dosyayı bana verecek. Burada tıkladım ve bana burada verdi bakın. Tekrardan şimdi bu vermiş olduğu dosyayı indireceğim. Evet, bana vermiş olduğu dosyayı da tekrardan buraya attım. Uzantısı plist olacak. Daha sonrasında hemen buraya geliyorum ve bana daha sonrasında buraya, buradaki adrese gitmemi söyleyecek. Tıklıyorum ve yine buradan devam ediyorum. Bu da Identity tarafıyla ilgili Apple'a girmeniz lazım. Ben şu anda yine kendi hesabımla giriş yapacağım. Mutlaka bir Apple hesabınızın olması lazım buraya giriş yapabilmeniz için. Ki zaten iOS cihazlarınız varsa yönetiyorsunuzdur. Evet, şu anda giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra Create Certificate diyorum. Buraya Kaspersky iOS M D M Server yazacağım. Choose File dedikten sonra ilgili dosyayı seçiyorum. Upload ediyorum. Ve bana oluşturduğu Download diyeceğim. Evet, indirdi. Daha sonrasında bunu cut ediyorum ve desktop'ın üzerinde bulunan buraya gönderiyorum. Daha sonrasında tekrardan buraya geleceğim. Complete C S R diyeceğim ve göstermiş olduğum P E M dosyasını alıp evet kabul ediyorum. Yine iOS'un içerisine kabul edeceğim. Bunu da P S olarak Ali olarak kaydediyorum. Ali veriyorum. Bir adet şifre veriyorum. Oluşturdu ve install dedikten sonra buraya yükledi. Burada önemli olan şunu kesinlikle unutmamanız gerekiyor. Bakın bir yıl sonraya verdi ve bir yıl sonra bu sertifika pasif olduktan sonra tekrardan renew etmeniz gerekecek. Bu da eğer etmezseniz kesinlikle ama kesinlikle iOS cihazlarınızı yönetemez hale geleceksiniz. Bu yüzden bu tarihten önce kendinize bir yükleme yapmanız öncesinde kesinlikle göstermeniz gerekecek. Şimdi daha sonrasında apply diyorum, OK diyorum ve sertifikayı da oluşturmuş oldum. Refresh ettikten sonra bu şekilde gelecek. Mobile device kısmına geliyorum. Add mobile device diyorum. iOS'u seçiyorum. Next diyorum. Burada M D M server'ımı seçeceğim. Devam ettikten sonra bir tane kullanıcı seçmemi söyleyecek. Bu kullanıcı yükleme yaptığınız cihazda hangi cihaza hangi kullanıcının atadığını görmesi için aslında. Devam ediyorum. Burada Administration Server üzerinden sertifikasını almasını sağlatacağım. Daha sonrasında bana yükle, yükleme yaparken hangi şekilde yükleme yapacağımı söylüyor. Q R kodu burada mı göstereyim yoksa Q R kodu mail mi atayım? Eğer bir mail yapılandırmanız varsa zaten S M T P server'a da gidebilirsiniz. Burada tıkladığınız zaman size S M T P server ayarlarını yaptıracaktır. Test edebilirsiniz. Veya ben şu anda Q R kodla yapacağım. Next dedikten sonra bize bir Q R kodu oluşturacak. Evet, bu Q R kodu telefonlarınıza oluşturduktan sonra, okuttuktan sonra bir indirme linkiyle birlikte indirebileceksiniz. Ve size buradan indirme yapacağını söylüyor bakın. seksen altmış bir portundan indirme yapacak ve buradaki portla şuradaki portu karıştırmayın tamamen. Bu dinleme yapacağı ve cihazlarınızın aktif edileceği, sürekli olarak dinleneceği port. Burası ise yükleme yapabileceği port. Bu linki kullanıcıya da gönderip direkt olarak indirmesini sağlayabilirsiniz. Tabii ki buradaki yirmi iki seksen altmış birden gidecek. Eğer cihaz W A N ağındaysa burayı değiştirmeniz gerektiğini unutmayın lütfen. Bu yüzden bununla ilgili ayarların yapılandırması gerekiyor. Ben şu anda her şeyi iç network'e göre ayarladım. Eğer cihaz W A N ağındaysa ve linki o şekilde gönderecekseniz V P N de yapamıyorsa burada bu adrese gidemeyeceğini unutmayın ve indiremeyecek ve kuramayacak. Daha sonrasında finish dedikten sonra cihazınız atanmamış cihazların altına gelecektir. Daha sonrasında bir grup oluşturup onu grubun altında ilgili kullanıcıyı, cihazı buraya atayabilirsiniz. Daha sonrasında bir tane policy oluşturmak kalacak. Ben şu anda oluşturmuştum daha öncesinde ama şu anda oluşturmak gerekirse new policy dedikten sonra bir tane burada bakın iOS'larla ilgili şeyi görebilirsiniz. Peki bu burada çıkmıyorsa ne yapacaksınız? Installation Package'e geleceksiniz. Create değil, View Current deyip buraya tıkladıktan sonra plugin'i yüklemeniz lazım. Bakın en yukarıda iOS'la ilgili plugin'i yüklemeniz gerekiyor. Bu plugin'i yüklemezseniz orada gözükmeyecektir. Daha sonrasında policy'lere tekrardan geliyorum. New policy diyorum ve buna tıklayıp devam ediyorum.
Policy oluşturmak çok basit. Next dedikten sonra zaten oluşturacağı için söylüyor. Hangi gruba uygulayacaksınız diyor. Bunun altında bir iOS grubunun olduğunu düşünün ve iOS grubu uygulayacağım. Next diyorum. İnaktif mi olacak, aktif mi olacak? Yani oluşturur oluşturmaz inaktif oluşturabilirsiniz. Daha sonrasında aktife çekebilirsiniz. Şu an cancel diyorum zaten bende olduğu için. Çift tıklıyorum. Sol tarafta yapacağınız bütün işlemler iOS cihazlar için zaten işletim sisteminin gereğince çok fazla şey müdahale ettirmiyor. Bu yüzden yapabildikleriniz sol taraftakilerle kısıtlı. Burada eğer inaktif yaptıysanız ilk başta burada aktife çekip apply demeniz yeterli olacaktır. Bu şekilde iOS cihazlarınızı yönetebilirsiniz.